Çok teşekkürler, çok teşekkürler değerli konuklar, sevgili seyirciler. Bu alkışa hakikaten layık bir sanatçı, kendini beyaz perdeye kabul ettirmiş bir sanatçı, kendini Türk musikisine kabul ettirmiş bir sanatçı. Gurur duyuyoruz, iftihar ediyoruz kendisiyle bugün. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sayın seyircilerimize, sayın misafirlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ekranı başında bulunan tüm Türk vatandaşlarımıza, gurbetçi kardeşlerimize sevgiler, selamlar gönderiyorum buradan.
Teşekkürler, teşekkürler. Ferdi Bey, Berlin'de çalışmalardan haber aldık. Yeni bir yeni bir film olayı var. Çok güzel olduğunu kulağıma getirdiler, söylediler. Nasıl, nedir, neler yapacağız? Bu film nedir? Nasıl bir olaydır?
Bu film gördüğünüz gibi Çiğdem Akarsu'yu son anda tam gol atıyorduk ki direkten döndü bir arkadaşımız. Bu güzel kardeşimizi gördük. Bir e, Marmaris Gazinosu'na gitmiştik. Yani son anda gittik. Yorgunduk da hatta. Ya gitsek mi gitmesek mi diye masa ayırmışlar, gittik. Gittim, içeri girerken gördüm. Eyvah dedim. Ben buldum herhalde dedim. Teklif götürdük annesine. Sağ olsun o da bizlere kırmadı. Memnuniyetle kabul ettiler. Çiğdem Akarsu'yla bu filme Canına Okuyacağım isimli filmi, evet.
Kim kimin canına okuyor burada?
Onu filmin sonunda göreceğiz. Kim kimin canına okuyacak. E, hatta diyeceksiniz ki bu canına ok- okuyacağım nereden geliyor? Bu bir şarkı adıdır. Böyle şarkı adı olur mu diyeceksiniz. Ama ben size isterseniz ilk defa buradan bir dörtlüğünü şöyle söyleyivereyim. Bir gün bu kaderimin, bu talihimin canına okuyacağım. Kırıp aşk zincirini söküp boynumdan ufuklara koşacağım. Karanlık, aydınlık dünyamı karanlık edenin, bir tek kelime etmeden gidenin, böyle bir aşkın, böyle bir sevginin canına okuyacağım.
Ben de bir sorum olacak. Ee, ben de size bir sorum olacak. Yıllar önce, yıllar önce Çeşme filmiyle sinemaya atıldınız. Bugüne kadar yirmi dokuz mu aşkın filmde oynadınız. Bu filmler arasında en çok anınız olan, Necla Nazır olayı değil, evet, onu geçen gün evet, stüdyolarımızdan söylemiştiniz. Başka bir anınız, en güzel bir anınız var mı?
En güzel, en güzel anım son anımdır herhalde. Ki dedim ya, O hanım arkadaşı da bulmuştuk. O da gitmişti, hazırlanıyordu. Sabah saat onda buluşacağız. O gün de filme başlayacağız yani. Yani dünden için. Efendim işte o gece gazinoya gittik ve hanımefendiyi orada gördük. Dedik ki filmimizin yıldızını bulduk. En güzel anı benim için bu şu an taze.
Ben ben Ferdi Bey'e çok teşekkür ederim. Bir şey söylemek istiyorum. Bunu İstanbul Kuyumcusu da, izleyicilerimiz de, buradaki konuklarımız da kabul edeceklerine inanıyorum. İstanbul Kuyumcusu'nun vermiş olduğu o güzel hediyeyi şans getirmesi için geline vermek istiyorum.
Gelin hanıma ilk hediye esasında bizde adettir. Gelin hanıma biz baştan aşağı marklar da takarız. Fakat ilk hediye bir altın, güzel bir hediye, mutluluklar dileğiyle. Tabii, tabii. İstanbul Kuyumcusu'ndan, evet. Çok teşekkürler. Biz artık isterseniz konuşmayı keselim ve bu tatlı sesi dinleyelim biraz.
Evet.
Ferdi Tayfur.
Aşk sözlerin yalan oldu, seni sevmek haram oldu. Eğlenip gülen sensin, sensin. Olanlarsa bana oldu, olanlarsa bana oldu, olanlarsa bana oldu. Sevip mutlu Varken gençliğimiz soldu erken, ölürüm ayrılmam derken kavuşmamız haram oldu. Ölürüm ayrılmam derken kavuşmamız haram oldu.